Ve mella derken burada sakin nundan sonra lam harfinin geldiğini görüyoruz. İdgamı bila gunne oluyor. Ben bunu nasıl okuyacağım? Ve mella şeklinde. Neydi idgamı bila gunne? Tenvin veya tenvin veya sakin nundan sonra lam ya da ra harflerinden birisi gelirse idgamı bila gunne oluyordu, değil mi? Yine şurada da burada lam harfini görüyoruz. Burada da yine gafura rahima şeklinde gelmiş. Tenvinden sonra ra harfi olduğu için ben buna da yine idgamı bila gunne diyeceğim ve ben bunu gafura rahima şeklinde okuyacağım. Gafuren rahima değil, gafura rahima şeklinde.